Ben kimim? Kendimden bahsedeceğim birazcık. Ben Ezgi Nur Dalkılıç, İstanbul Gelişim Üniversitesi Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezun oldum. Daha yeni mezunum. <laughs> Haziran'da mezun oldum. Ee, bu videoyu birazcık Erasmus'la ilgili bilgi vermek için çekmemi istediler ve seve seve. Yani çünkü ben Erasmus'la birçok yere gezdim. Birçok hayalimi gerçekleştirdim. Birçok yeni duygu hissettim ve bunu insanlara aktarmak benim için bir zevk. O yüzden başlıyoruz. Erasmus nedir? Erasmus bir değişim programı. Ee, A B ülkeleri içerisinde ve birkaç farklı ülkenin de dahil olduğu karşılıklı öğrenci alıp gönderme programı diye geçiyor. Neden Erasmus'a katıldım? Erasmus'a katılma sebebim, ben zaten dünyayı gezmek istiyordum. Yani bu benim çocukluk hayalimdi. Bir yandan da bunun için para biriktiriyordum ve en kısa yolun, dünya gezmenin en kısa yolunun Erasmus olduğunu düşündüm. Ardından öyle bir karar verdim ve katıldım. Ardından başarılı oldum. Ücretsiz mi, hibe yeter mi? Ee, Erasmus ücretsiz değil. Yani şöyle, iki seçenek var. Hibeli ve hibesiz. İngilizce sınavına giriyorsun. İşte ondan sonra okul puanı hesaplanıyor. Yani derslerinin, sınav notlarının ortalaması hesaplanıyor ve bunların ikisinin ortalaması tekrar hesaplanıyor. Sınava giren tüm öğrencilerin bir listesi çıkartılıyor. En başarılıdan daha düşük puanlara doğru diyeyim. Daha sonrasında her okulun farklı kontenjanları var ve her bölümün, her fakültenin farklı kontenjanları var. Mesela bizim okulda, bizim departmandan sadece sekiz kişi gidebiliyordu Erasmus'a. Öyle bir seçenek vardı ve yani o listede ilk sekizin içerisinde olman gerekiyor hibeyi alabilmen için. Ardından e, tekrar yedekler kısmı var. Bunlar asıllar oluyor. Yani yedekler kısmında da eğer sen istersen hibesiz gidiyor, gitmek istiyorum ben dersen hibesiz de gidebilirsin. Öyle bir seçenek var. Peki bunun yararları neler? Onlardan da bahsetmek istiyorum birazcık. Ee, yani şöyle, Erasmus'la karşılıklı okullar anlaştığı için e, gitmek, vize almak, vize belgelerini hazırlamak çok çok daha kolay. Ses çok fazla. Ee, o yüzden vize belgelerini hazırlamanız sizin çok çok daha kolay olur ve vizenizi almak çok daha kolay olur yine. Yani hibesiz gidecekseniz eğer ailenizden birinin size sponsor olması gerekiyor ve bunu kanıtlamanız gerekiyor. Evet, Erasmus'a kimler katılabilir? Erasmus'a üniversitedeki herkes katılabilir diye biliyorum. Ee, hatırladığım kadarıyla işte herhangi bir dersten kalma şartı ya da herhangi bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Çünkü buradan döndüğümüz zaman da birkaç dersi bırakan insanlar var. Yani geçemeyenler falan olmuştu ben Polonya'dayken. Ee, olabiliyor yani. Hani o yüzden herkes katılabiliyor diye biliyorum. Mutlaka şansınızı denemeniz gerekiyor.
Erasmus'a nasıl başvurulur? Her okulun belli bir dönemi var. Ee, bizim okulun sanırım Şubat'ta olması gerekiyor. Ee, önce başvuru yapıyorsun okulun sitesinden. Daha sonrasında e, sınav tarihleri açıklanıyor ve sınavın nerede olacağı falan filan onlar açıklanıyor. Yani bu işlem bayağı bir üç dört ay falan sürüyor bu arada. Yani bir anda sınava girip bir anda açıklanmıyor. O yüzden okulunuzun duyurularını takip etmeniz gerekiyor Erasmus'a başvuru yapmanız için. İngilizce yeterli mi? Sadece İngilizce mi yeterli? Şöyle, e, gideceğiniz ülkenin kendine ait bir dili varsa, evet, yani o dili de birazcık başlangıç seviyesinde merhaba, ne kadar, e, nasılsınız gibi böyle günaydın, iyi geceler. En azından bunları öğrenmeniz sizin için çok daha güzel olur, kolay olur. Karşınızdaki insanlarla iletişime geçmek e, sizi çok daha rahatlatacaktır. Ve yeni arkadaşlar edinmeniz çok daha kolay olur. Öyle söyleyebilirim. İngilizce yeterli mi? Çoğunlukla yüzde doksan oranında evet İngilizce yeterli. Yani ben İspanya'ya geldim. Şu an San Sebastian'dayım, İspanya'dayım. Ee, ve burada bile İngilizce yeterli oluyor yaşayabilmem için. Yani translate kullanabilirsiniz. Başka şekilde, başka bir şeyler de yapabilirsiniz. Ama e, hiç kendinizi kasmanıza gerek yok. İngilizce biliyorsanız, yeterli seviyede olduğunu düşünüyorsanız, kendinizi anlatabiliyorsanız yeterlidir. Dil öğrenimi açısından ne kadar etkiledi? Ben bu arada şunu söyleyebilirim. Ben Erasmus yaptım Polonya'da altı ay. Ee, ve şu anda yaptığım şey İspanya'da San Sebastian'da üç aylığına Erasmus stajı yapıyorum. Ee, şu gördüğünüz restoranda Arzak restoranında, kendisi üç Michelin yıldızlı dünyanın en iyi restoranlarından bir tanesi. <laughs> Buraya nasıl geldim sonra anlatayım. Ee, yani dil öğrenimi açısından evet çok etkili. Ee, ben Polonya'ya gittiğim zaman İngilizcem, ben bu arada İngilizceyi Adana Sosyal Bilimler Lisesi'nde, Bahtiyar Vahapzade Sosyal Bilimler Lisesi'nde hazırlık okuyarak geliştirdim. Bu arada Çağatay Hocama, Emre Hocama çok çok teşekkür ediyorum bu konuda. Ben yani bu lisedeki arkadaşlarım bile bazen soruyor, sen İngilizceyi nerede öğrenmiştin ya falan diye. Abi diyorum aynı yerde öğrendik, hazırlık okuduk ya hani falan diye. Ee, bu şekilde kendi kendime lisede geliştirdim. Aldığım hazırlıktan sonra yabancı arkadaşlar edindim. Daha sonrasında mektup arkadaşlar edindim. Yani hiçbir zaman bırakmadım. Hiçbir zaman ben tamamım demedim. Tam tersi zaten benim hayalim böyle daha e, farklı insanlarla, yabancı insanlarla iletişime geçip e, onlarla işte arkadaş olmak, kendimi geliştirmek, bakış açımı geliştirmek, daha açık fikirli olmak. Yani bu, bu yüzden istiyordum zaten. Ve bunları da yavaş yavaş geliştirdim ve bunda İngilizcenin kesinlikle çok büyük etkisi var ve aldığım eğitimden dolayı hocalarıma tekrar teşekkür ederim. Çağatay Er, size çok teşekkür ediyorum.
Evet, dil öğrenim açısından çok etkili. Gittiğiniz ülkede e, İngilizce zaten dünyanın ortak dili. Yani biliyorsunuz ki. O yüzden e, kullanmak zorunda kaldığınız anda beyniniz bir anda otomatik çalışmaya başlıyor. Ve otomatik olarak düşünmeye başlıyorsunuz ve yani ne kadar iyi, ne kadar kötü olursanız olun fark etmez. İnsanlar sizi anlıyorlar. Yani mükemmel olmanıza gerek yok çünkü kimse mükemmel değil. Maalesef bu ayrıntıyı kaçırıyoruz. Hiç karşınızdaki hiç kimse mükemmel değil. Ana dil İngilizce olan birisi bile bazen unutabiliyor. Türkçe konuşurken bile kekeleyebiliyoruz. Yani bunlar olabiliyor. O yüzden e, kesinlikle çok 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 etkisi oluyor. Polonya'dayken çok daha kendimi geliştirdiğimi, yeni kelimeler öğrendiğimi biliyorum. Ve evet, geliştiriyorsunuz. Erasmus'ta nereye gittim? Ben Erasmus'ta Polonya'ya gittim. Bu arada ben Erasmus'u kazandığımda önce İspanya, San Sebastian'da Basque Culinary Center diye Avrupa'nın en iyi üniversitelerinden bir tanesi var. Gastronomi okulu diyeyim hatta. Ee, ama e, pandemi patladı. O sırada İspanya beni bir ay falan bir oyaladı böyle. Mail atmadılar falan. Sonra bana şey dediler hani Ezgi kusura bakma, İspanya Erasmus öğrencilerini kabul edemiyor bu süreçte. O yüzden e, seni şu anda kabul edemiyoruz dediler. Ve ben erteleme hakkım olduğunu bilmediğim için e, Polonya'yı tercih ettim. İyi ki de tercih etmişim aslında. Kur farkının tam olarak yükselmemeye başladığı anlarda, yani yükselmeden hemen önce yaptım ben Erasmus'u Polonya'da ve Zloty, e, Złoty daha doğrusu okunuşu. Złoty bire iki idi. Şu anda bire dört sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden krallar gibi yani verdikleri e, hibeden bahsedeceğim bu arada sanırım. Evet, verdikleri hibeyle e, gezdim. Birçok ülke gezdim ve biriktirdiğim parayla çalışarak, yani ben iki yıl falan çalıştım, para biriktirdim. Kur farkından dolayı bu çok bir anlam ifade etmiyor, tahmin edersiniz ki. O yüzden biriktirdiğim parayla orada yaşadım. Yurt paramı ödedim, yurtta kalıyorduk. Yemek, içmek bunları ödedim. Polonya'da çok güzel zaman geçirdim altı ay boyunca ve verdikleri hibeyle de gezdim. Tam on üç ülke gezdim. Kültür şoku yaşadın mı? Arkadaşlar, yurt dışına çıktığınızda her seferinde illaki kültür şoku yaşarsınız. Evet, yaşadım. <laughs> Polonya'dayken şöyleydi. Ya aslında biz Polonya'nın çok küçük bir şehrine gittik. Ee, ama illaki orada da yaşıyorsun. Yani hani insanlar garip. Ee, atıyorum kaba saba davranan kimse yok yolda. Yani belki şey olacak ama yola tüküren birisi yok falan filan, böyle medeniyet. E, tabii biz Ukrayna'dan geçmiştik oraya. Ukrayna'da da yaşadım yani. Çok ilginç, insanlar aşırı soğuk falan böyle. Bizim kültürümüz tam tersi, böyle çok misafirperverliği seven, konuşalım istiyoruz yani. Biz anlatalım istiyoruz, bir şeyler paylaşalım istiyoruz. Kahve, Türk kahvesi yani, anladınız mı? Hani hep bir sofrada bir e, ortak bir konuşalım, oturalım, bir şeyler paylaşalım. Yeme içme kültürü bu yüzden bize çok fazla gelişmiş. E, işte meze kültürü olsun mesela. Ya bunların tarihi çok çok uzar gider böyle.
Yani o açıdan kültür şokunu birazcık yaşamıştım. Ee, birazcık soğuklar. En azından Polonya'da bir tık daha öyleydi ama İspanya'da kesinlikle bize çok benziyorlar. Çok sıcakkanlılar. Ee, İspanya'dan bahsedersem eğer Polonya'nın haricinde, İspanya'da insanlar aşırı sıcak. <laughs> Yani e, şöyle herkes beden dilini çok fazla kullanıyor. Ee, direkt böyle bir şey söyleyeceklerse hemen omzuna dokunuyorlar. Sana bir mutlaka e, böyle vücut diliyle bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar ve bu birazcık evet, beni şaşırtmıştı. Önce bir çok garipsedim ama sonra an, anlaşıyorsun zaten, anlıyorsun yani insanları. O yüzden alıştım. <laughs> Ya öyle bir kültür şoku olmuştu. Onun dışında çok fazla yok ya. Yani direkt adapte oldum sanırım. Ama yaşam tarzı herhalde böyle bilmiyorum, çok açık olduğum için yani nasıl bir şeyle karşılaşacağımı zaten öncesinden biliyordum. O yüzden çok zor olmadı benim için ama diğer arkadaşlarım için illaki olmuştur. İlk vardığında neler yaşadın, ne hissettin, seni ne zorladı? Ne zorladı? Dil zorladı beni ilk geldiğimde. Mutfakta çalışıyorum ben bu arada. Aşçıyım, şefim yani diyebilirim. Mutfakta herkes İspanyolca konuşuyor ve konuşmayı tercih ediyor. İspanyollar İngilizce konuşmayı çok fazla tercih etmiyorlar. Üzgünüm, bu bir gerçek. Bunun benimle kimse tartışamaz. Ya iki aydır burada yaşıyorum. Ya öyle bir gariplik var, öyle bir e, olay var. O çok beni zorladı. Yani translate kullanalım dedim. Bazıları hiç konuşmak istemiyor. Bir restorana rezervasyon yapmak için arıyorsun ama İngilizce cevap verince suratına falan kapatıyorlar. Çok çekiniyorlar. Yani anksiyeteleri var herhalde bu konuda, bilmiyorum. Aslında zorlarlarsa anlaşabiliyorlar. Yani Türkler gibi kelime kelime de olsa benimle iletişime geçmeye isteseler anlaşabiliriz yani, bir iletişim kurabiliriz aramızda. Dil. Kültür çok zorlamadı beni dediğim gibi. Yemekler harika. Yemekler mükemmel. İnsanlar çok eğlenceli. Her şeyden parti yapmaya çalışıyorlar. Yani buldukları her boşlukta, her kutlamayı bir partiye dönüştürüyorlar. Çok seviyorlar eğlenmeyi. Bayılıyorum bu özelliklerine. Yeni ortama alışman ne kadar sürdü? Yani şöyle, benim mutfağa alışmam mı, İspanya'ya alışmam mı? İspanya'ya alışmam çok kısa sürdü. Kültürlerini zaten araştırmıştım ve çok seviyordum. Çok sıcakkanlılar. O yüzden bir hafta. Ama mutfağa alışmam bir ay. <laughs> Bunu kendi videolarımda anlatacağım ama biraz özet geçeyim. Yani şöyle, bir takıma dahil oluyorsun. Seni hiç bilmiyorlar ve bu restorandan, Arzak'tan sürekli olarak bir stajyer e, sirkülasyonu var. Birisi gidiyor, birisi geliyor, birisi gidiyor, birisi geliyor. Uzun dönem, kısa dönem fark etmez. Sürekli bir staj sirkülasyonu oluyor. O yüzden çocuklar meraklı. <laughs> O yüzden alışmam yaklaşık bir ay aldı. Onların bana alışması aslında birazcık uzun sürdü. Çünkü artık yorulmuşlar. Onları da anlayabiliyorum. İngilizce konuşmakta zorlanıyorlar. Hele servis sırasında mutfağı tahmin edemezsiniz. Belki belgesel izleyenler vardır. Mut- açık mutfakta yemek yiyenler olur. Belki tahmin edebilirler ama çok çok zor. Yani bir hengame oluşuyor. Bir saat içerisinde senin e, otuz kırktan fazla tabağı, yani tabağı diyorum, masayı aynı anda servis vermen gerekiyor. Yani o esnada öyle bir stresle baş etmek, aynı zamanda İngilizce konuşmak onlar için zor oluyor. Ama alıştılar ve şu an ben de çok alıştım. Onları çok seviyorum. Aşırı özleyeceğim. Yani büyük ihtimalle gitmeden ağlarım. Şu an bile hafiften geliyor böyle. Başına gelen en ilginç olay ne? Başıma gelen en ilginç olay, yani şu anda düşünüyorum. Başıma gelen ilginç... Ha, şey oldu. Biz tam otobüsten indik. Ee, arkadaşlarla yine Türklerle gidiyorduk. Bir baktık Beşiktaş tişörtü giyen iki öğrenci var. Yani şey yap, bizim arkadaşlar böyle o Beşiktaş diye bağırdılar. İşte ondan sonra black, white, black, white diye bir şey oldu böyle. O çok garip ve ilginç bir olaydı. Evet, herkes bakıyor. Ay ne vlogger'ı. Ya öyle ilginç bir şey olmuş. Ya burada bu arada onlar ilk değildi. Ondan sonrasında biz yine gördük yani. Beşiktaş formasında Beşiktaş'ta çok fazla insan var burada San Sebastian'da. Bu çok ilginç bir şey. Başıma gelen en ilginç olaylardan bir tanesi. Program sonunda ne hissettin? Programımın sonu değil. O yüzden Polonya'daki Erasmus programının sonunu anlatabilirim. Tekrar gitmek ister miydim? Kesinlikle. Yani Erasmus Polonya'ya gittikten sonra buraya gelmemin sebebi zaten tekrar gelmek istemem doğal olarak. <laughs> Ve tekrar tekrar yani on kere olsun on kere gitmek isterim yani Erasmus'a. Hiç hiç problem değil. Çok seviyorum. Programın sonunda neler hissettim? Yani çok üzüldüm. Ben Polonya'dan e, dönerken de çok ağladım. Çok üzüldüm. Yani neler kazandın, o kadar güzel anı biriktiriyorsun, o kadar güzel insan biriktiriyorsun ki bu seni böyle o mutluluktan üzülme hissi. O çok ayrı bir şey. Yani o, o anılar hep seninle kalacak. Devam etsin istiyorsun ama bitmesi gerekiyor ki hepsi özel olsun. Öyle bir şey var. Bunu bu şekilde kabullendim. Romantik anlar. Tam böyle <laughs> anlattıklarımı San Sebastian bu şarkı sana.
Yani Erasmus arkadaşlar çok özel bir e, program. Yani programın kendisinden ziyade içeriği, işte neler kazanabileceğin, aslında hepsi insanın elinde, senin elinde. Sen neler kazanmak istiyorsun ona göre değişiyor bu durum ve ben birçok insan kazandım, birçok arkadaş edindim, birçok anı biriktirdim, birçok farklı duygu keşfettim. Ve bunların hepsi iki bin yirmi birde oldu. Yani şöyle gösterebilirim, <laughs> yirmi bir yazıyor. Benim hayatımın, benim hayatımın başladığını hissettiğim yıl iki bin yirmi bir. iki bin yirmi birde Polonya'ya gidişim. Çok fazla şey oldu yani. Tüm hayallerimi gerçekleştirdim. Kendimi bulduğumu hissettiğim bir yıl benim için. Kendimi geliştirmeye gerçekten açık olduğumu anladığım ve kendimi, özgüvenimi tamamen kazandığımı, topladığımı hissettiğim bir yıldı. O yüzden bu bir güneşin içerisinde, bu bir başlangıç, başlangıcı temsil ediyor benim için. Ve hikayem burada bitmedi dedim ve iki bin yirmi ikide yetmedi İspanya'ya geldim. Yetmedi üç Michelin yıldızlı bir restorana geldim. Stajımı burada yapıyorum. Aşçı olmayı, şef olmayı çok seviyorum. Mutfakta çalışmayı çok seviyorum. Ve kendimi daha da geliştirmek istiyorum. Umarım burada iş bulmaya çalışıyorum. Umarım burada iş bulabilirim. Kendimi daha da geliştirip Türk mutfağını insanlara daha fazla tanıtabilirim. Amacım bu. Ee, evet, ilk videomuz bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Daha farklı yorumlarınız olursa Instagram'ımı büyük ihtimalle açıklamalara bırakırlar. İstediğiniz zaman mesaj atabilirsiniz. Ben gezerken çektiğim kısa kısa videolardan minik vloglar oluşturdum. Ona da benim kanalımın linkini yine açıklamaya bırakırlar büyük ihtimalle. Oradan izleyebilirsiniz. Bir soru sormak istiyorsanız kesinlikle çekinmeyin. Yardımcı olmayı çok isterim çünkü ben vize alma sürecinde, Erasmus'a başvuru sürecinde çok fazla araştırma yaptım ve birçok kişiden bilgi alamadım. Yani tam net bilgi alamıyorsun. Okuldan okula, üniversiteden üniversiteye değişse de elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.